Bir vesileyle efsane kitap Put Adam tekrar gündemde. Yalnız hususiyetle sosyal medyada öyle bir ortam var ki bilen, bilmeyen, kitabı eline dahi almayan, muhtevasında ne olduğunu bilmeyen insanlar bile ahkam kesiyorlar. Bugün Yeni Akit YouTube sitesi için çektiğimiz bu videoda Put Adam'ın gelmiş geçmiş bütün vetiresini sizlere nakletmek istiyorum. Kitap 1972 senesinde Üstad Necip Fazıl Kısakürek tarafından A4 kağıtlara Osmanlıca asli lisanımızda yazılıp Iraklı Profesör Muhsin Abdülhamit vesilesiyle mühendis arkadaşı Mehmet Ali Orhan'a tevdi ediliyor. Yani Üstad Necip Fazıl Kısakürek nüshaları hazırlıyor, Mehmet Ali Orhan Bey'e teslim ediyor. Mehmet Ali Orhan Bey bu nüshayı Arapça tercüme ettikten sonra Arap diyarlarında kitabın neşredilmesini sağlıyor. Kitap uzun bir müddet Arap diyarlarında neşrediliyor. Muhtevasındaki hakikatler sebebiyle Türkiye'ye gelmiyor. Lakin Uğur Mumcu'nun yazdığı Rabıta isimli kitapta Üstad Kadir Mısıroğlu'nun İslami terör örgütleriyle bağlantısı var denilerek bu kitapta Üstad Kadir Mısıroğlu'na mal ediliyor. Yani güya bu kitabı Üstad Kadir Mısıroğlu yazmış, Necip Fazıl yazmış gibi gösteriliyor. Bunun üzerine kitap Türkiye'de de meşhur oluyor. Arkasından Üstad Gurbet İçinde Gurbet isimli kitabında bu kitabın bütün vetiresini naklediyor. Zaten şöyle bir enteresanlık da var. Kadir Mısıroğlu'nu tanıyanlar, sohbetlerini takip edenler şuna şahittir ki Üstad bu kitabı ciddi manada tavsiye etmedi. Neden etmedi? Kitapta Üstad Necip Fazıl Kısakürek biraz dağınık bir üslup kullanmış. Bu üslupla biz Mustafa Kemal'i anlatamayız dedi. Yani amiyane tabirle sokağa hitap eden bir kitap dedi. Bize de buradan çok tenkitler gelmişti vakti zamanında. Üstadın tasdik etmediği veya desteklemediği bir kitabın neden reklamını yapıyorsun? Biz dedik ki Mustafa Kemal ile alakalı hakikatler ufacık nokta vetiresinde de olsa konuşulsun, bilinsin, sokaktaki insana da inilsin dedik. Devamında kitabın muhtevasında ne var? Belki de en mühim konu burası. Neden? Karşı tarafta, bizim cenahta kitabı eline almadan, dediğim gibi veya okumadan yorumlar yaptılar. Kitabın muhtevasında belki de en vurucu kısımlardan bir tanesi 1917'deki 7. Ordu hezimeti.
Arkasından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu, daha evvelinde Vahdettin Han'ın Mustafa Kemal'i Samsun'a yollaması, kongreler, Cumhuriyet Vetiresi, Çankaya ve Dolmabahçe'de yaşananlar. Peki Üstad Necip Fazıl Kısakürek bu kitabın muhtevasında nelerden, kimlerden nakil yapmış? Belki de işin en vurucu kısmı burası. 1. Nutuk. Malumunuz Nutuk'un nasıl söylendiği, nasıl kitaplaştırıldığı ve birileri tarafından kutsal kitap seviyesine getirildiği ortada. Burada Nutuk'tan iktibaslar var. Arkasından Şevket Süreyya Aydemir'in meşhur Tek Adam kitabı. Zaten tek adamın ismine karşılık kitap Put Adam olarak neşredilmiş. Yani biri diyor ki tek adam, bizim cenah diyor ki Put Adam. Şevket Süreyya Aydemir kimdir? Marksist, Leninist, komünist iken 1925 senesinde İstiklal Mahkemesi'nde yargılanıp tutuklandı. 1927'de genel afla beraber serbest bırakıldı. Ve ne oldu? Milliyetçi komünizm çıkardı kendisi. Arkasından da Mustafa Kemal'in desteğiyle Kadro dergisinde çıkarıp yazarlık yaptı ve muhteva olarak kitap çıkardığı bütün yayınlarda Mustafa Kemal'i destekleyici üslup kullandı. İkinci kaynağımız. Üçüncü kaynağımız meşhur Falih Rıfkı Atay. Hani Ayasofya Camii'nin açılışında ondan bir iktibas yapmıştık ya, o şahıs. 1923 ile 1950 arası CHP milletvekili, zamanın 4 tane gazetesinde baş muharrir yani başyazar ve Mustafa Kemal'le yaşadıklarını farklı farklı kitaplarda hatıratlaştıran bir yazar. Malumunuz belki de malum zihniyetin hadis kitabı olarak geçen kitapların yazarı Falih Rıfkı Atay. Dördüncü kaynak Doktor Rıza Nur ve ipliğin koptuğu yer herhalde. Neden? Cumhuriyet'in birinci ve ikinci döneminde milletvekili, Lozan'da ikinci murahhas. Ne demek? İsmet İnönü'den sonraki adam ve Milli Eğitim Bakanı ve Sağlık Bakanı. 1926'ya kadar Mustafa Kemal'le kol kolalar. Lakin bazı yaşanılan şeyler onun zihniyetinde farklı gelişince bu ülkeyi ölüm tehlikesiyle terk edip yurt dışına çıkmış birisi. Arkasından hatıralarını yazıyor. Hatıralarını belli başlı 4 tane kütüphaneye teslim ediyor. 1960'ta açılmak şartıyla ve 1963'te bir Kemalist Orhan Tütengil bu hatıraları görüyor. 3-4 gün gibi Cumhuriyet Gazetesi'nde bu hatıralardan bahsediyor ve hatıraların felaket bir muhtevası olduğunu görünce üzerini örtüyor. Lakin Davanın yılmaz ve yıkılmaz savaşçısı Üstad Kadir Mısıroğlu bir vesileyle orijinal nüshayı Türkiye'ye getirtiyor ve neşrediyor Altındağ Yayın Evi'nden. Arkasından ortalık yıkılıyor ve 1982 aynı kitabın taşiyeli, yani orijinal nüshalarının içinde olduğu nüsha tekrar basılıyor. Tabii böyle bir kitabın bu mantık çerçevesinde ülkemizde satışının imkanı olmadığı için yasaklanıyor. Hatta üstadın Beşiktaş'ta bulunan deposu o dönemin art niyetli adamları tarafından yakılıyor. Yani kitabın inanılmaz seviyede hazırlanmış baskıları adet, müthiş bir adet kitap yakılıyor arkadaşlar. Burası Kemalist zulmün veya laik rejimin farklı bir zulmü denilebilir. Peki netice? Kitap 2019'a kadar Arap diyarlarında arka planda kaldı veya anlattığım vetire üzerinden bugünlere geldi. 2019'un Temmuz ayında Küresel Kitap isminde bir yayın evi delikanlılık yaparak birçok mevzuda neler olabileceğini tahmin ederek kitabı neşretti. Ve kitabın neşredildiği gün bir gazete, milliyetçi geçinen bir gazete kitabı linç etti. Muhtevaya hiç dokunmadan Mustafa Kemal'e saldırı var. Ama içinde ne oldu yazılmıyor. Kitap bir anda gündeme geldi. Biz de tevafuk Fatih Çarşamba'daki Rabbani Kitap Evi'ne ziyarete gitmiştik. Sahibi arkadaşımız, sahipleri çevremiz konuşurken mevzu Put Adam kitabına geldi. Denildi ki ya bu kitap çok ciddi ses getirdi ama biz bu kitabın reklamını nasıl yaparız? Yani bu kitabı nasıl pazarlarız? Biz de dedik ki ya davada samanlıkta iğne mesali bir şeyler yapmaya çalışan birisiyiz. Az çok sosyal medyada da bizi seven güzel insanlar var ve biz bu insanların bu kitaptan haberdar olmalarını isteriz. Küçük bir video çekelim. Bu videodan sonra bakalım Allah Teala ne gösteriyor. Geçtik cep telefonunun karşısına. Yani cep telefonu kamerası öyle HD kameralar da değil. Kitabın küçük bir naklini yapan bir video çektik. Elhamdülillah ki bu videodan sonra kitabın satışı öyle bir patladı ki 3 haftada 3. baskıyı yaptı. 4. baskıyı yapmaya hazırlanırken 6. Sulh Ceza Mahkemesi'nden bir savcı kitabın peşine düştü. Küresel kitaptan bir nüshayı temin etti ve kitabın içerisinde kendi adamlarından yapılan nakillerin üzerinden kitabın satışını yasaklattı, toplatılmasına karar verdi ve dağıtımını yasaklattı. Yani 2019 Türkiye'sinde bundan 1,5 sene evvel hala Kemalist sansür tepemizde Demokles'in kılıcı gibi duruyor. Peki bu cesareti nereden alıyorlar?
5816 sayılı Mustafa Kemal'i Koruma Kanunu. Bu koruma kanunu ile alakalı da enteresan söylemler var. Koruma Kanunu 1946'da Ernst Hirsch isimli bir profesör tarafından ortaya atılmış bir fikriyat. 32'de Mustafa Kemal'in yaptığı üniversite reformunda bu şahıs Türkiye'ye getiriliyor ve Türk üniversitelerinde talebeleri zehirliyor. Arkasından da sene 46 artık çoklu demokrasiye geçilecek ve kimilerinin koltukları sallanıyor. Ernst Hirsch profesör akıl veriyor, diyor ki siz Mustafa Kemal'i öyle bir kefeye koymalısınız ki bu kefe üzerinden ona gelecek herhangi bir saldırıda siz de koltuğunuzu sağlamlaştırın. Nedir bu? Mustafa Kemal'le vatan, bayrak, ezan hepsini yan yana koyun. Ona bir koruma kanunu yapın. Onu bir çerçevenin içerisinde, bir kafesin içerisinde koruyun diyor. Sene 51. Ticani tarikatı adı altında bir tarikat 2-3 gün içerisinde 90 küsür heykeli yok ediyor. Başlarında Kemal Pilavoğlu diye birisi var. Kemal Pilavoğlu'nun ilk çıkışında CHP'den aza olduğu, aday olduğuna dair vesikalar var elimizde. Lakin daha sonra Malatya hadisesi sebebiyle Hüseyin Üzmez'le beraber aynı koğuşta kaldıklarında Hüseyin Üzmez şahsın tövbekar, Allah için samimi bir tövbe yaparak Allah yolunda ilerlemeyi düşündüğünü söylediği bir insan. Yani geçmişi bir çöplüktür. Ama istikbalde düzgün işler yaptığını zannediyoruz. Bu heykel kırmaların üzerinden medya bir gündem yapıyor. Mustafa Kemal elden gidiyor, laiklik elden gidiyor. Her zaman bildiğiniz mevzular. Arkasından konu meclise getiriliyor. Meclis zabıtlarını tetkik ettiğimde Adnan Menderes'in katiyen bu kanundan yana olmadığını gördüm. Lakin tepesinde Celal Bayar gibi bir mason, etrafında farklı masonlar bu kanunu geçirdiler. Ve kanun bürokratik mantıkla öyle bir hale geldi ki Mustafa Kemal'le alakalı bir mevzuyu hakikat dahi olsa, yanındakilerin yaşadığı üzerinden nakil dahi olsa gel kardeşim buraya sen ne diyorsuna döndü. Peki biz Mustafa Kemal'le alakalı mevzuda nereye gelmek istiyoruz? Kardeşim, dünya artık uzaydan idare ediliyor. Uzayda yeni şehirler kurma peşinde ülkeler. Biz hala bizim kurucumuz olduğu iddia edilen şahısla alakalı hakikatleri konuşamıyoruz. Yani burada bizim bu arzumuzda tuhaf olan ne? Ne diyoruz? Adamınız büyükse kaldırın kanunu, oturup konuşalım.
Resmi tarih, gayri resmi tarih. Olsun dosdoğru tarih. İki cenahın tarihçileri bir araya gelsinler, ellerindeki vesikaları, arkası gizlenmiş hakikatleri beraber tetkik etsinler. Ortaya hakiki tarihimiz neyse bu konuşulsun kardeşim. Her kafadan bir ses çıkıyor, zaten sosyal medya bir alim yatağı olmuş. Bu işlerle uzaktan yakından alakası olmayan insanlar en ufak bir ibare üzerinden birkaç resimle süsleyip onu atıyorlar, bunu atıyorlar. İki taraf birbirine yazışmalar, sövüşmeler, sayışmalar. Olayın geldiği nokta sadece bir çıkmaz sokak. Lakin bir hakikat var bu ülkede. İnanılmaz seviyede 5816 sayılı kanuna muhalefetten insanlar adalet karşısına çıkarılıyorlar. Ne yazık ki bunlardan bir tanesi de benim ve mağduruyum. Ne verdiğim ifademin ne çıktığım mahkemenin sayısını hatırlamıyorum. 2021'i bile 5 Ocak ile mahkeme ile açmış olduk. Nedir o dava? Bir tane dernek, Kadem'in yan kuruluşu Üsküdar'da kuruluyor ve derneğin afişinde enteresan bir ibare. İslami feministler başka bir aile tahayyülünü konuşmak için bir araya geliyor. Dedik ki bu dernek Kadem'in yan kuruluşudur. Üsküdar'da adres. İslam'da feminizm, LGBT, eşcinsellik böyle bir şey yoktur. Ben hazırım dedim ve gazeteci bir hanımefendi bu tweet'i RT yaparak eğer bize herhangi bir saldırı olursa bunun müsebbibi bu şahıstır deyip bize hedef gösterdi. Tabi savcılığa da verdiler. Savcı beyin karşısına çıktık, ifademizi verdik. Savcılık bu ifade karşısında şu kararı verdi. Şahıs herhangi bir şahsı hedef gösterip veya alenen adres verip burada bir yönlendirme yapmamıştır. O yüzden kovuşturmaya gerek yoktur. Lakin şahsın sosyal medya hesaplarında yapılan araştırmada daha evvel yaptığı bir paylaşımda Halide Edip adlı kitaptan yaptığı nakilde Mustafa Kemal'in İş Bankası'nı kurarken Hintli Müslümanlardan hilafet için gelen parayı İş Bankası'nın kuruluşunda kullandığı ve bu parayı iç etti dediği tespit edilmiştir. İç etti deyimi hırsızlık manasına gelmektedir. Dolayısıyla Mustafa Kemal'i hırsız yerine koyduğu için 5816 sayılı kanuna muhalefet etmiştir ve 53. maddeyi de ilave ederek hakkında dava açıldı. 53. maddede ben şurada kıytırık bir dernekte dahi vazife alamam.
Allah Teala hayır yazsın, sizlerin dualarını bekliyoruz. İnşallah mahkeme neticelenirse müsbet yırtacağız. Ama menfi neticelenirse cemiyetin içerisinde bizim gibi aciz, boynu bükük gariban birisi bir derneğin dahi üyesi olamayacak. İşte soruyoruz. Bu şimdi zulüm değil mi? Biz orada bir nakil yapmadık mı? İşte 5816 sayılı kanunun çıkmaz sokağı burası. Biz ne istiyoruz? Fikir hürriyeti, fikir hürriyeti diyerek ortaya çıkan insanların Allah'a, kitaba, peygambere sövmeyi, Kur'an-ı Kerim'i yırtmayı dahi normal görüp ellerinden gelen ardına koymayan insanların fikir hürriyeti olan bir ülkede biz de Mustafa Kemal'le alakalı hakikatleri hakaret etmeden, sövmeden sadece vesikalarla konuşmak istiyoruz. O yüzden Put Adam kitabı bu ülkede devrim yapan kitaplardan bir tanesidir. Birincisi Üstad Kadir Mısıroğlu'nun Hayat ve Hatıratım Rıza Nur üzerinden naklettiği kitap. İkincisi Put Adam'dır. Tekrar söylüyorum, isme takılmayın. Şevket Süreyya Aydemir'in tek adam karşılığı Put Adam çıkarıldı. Ne yazık ki kitabın satışı, dağıtımı herhangi bir şey mümkün değil. Lakin küresel kitabın sahibi beyefendiyle görüştüğümde kendisi biz Put Adam kitabının PDF'lerinin dağıtılmasını, PDF'lerinin okutulmasını istiyoruz, rızamız vardır. Herhangi bir hakkımızda varsa hakkımızda helali hoştur dedi. O yüzden burada sosyal medyada hususiyetle aktif arkadaşlara bir vazife düşüyor. Bu kitap okutulsun. Her iki cenahta okusun. Ama bu şekilde değil arkadaşlar. At gözlüğüyle değil, düşünerek. Burada Mustafa Kemal'in en yakınları neler anlatmış? Necip Fazıl Kısakürek bunları nasıl yorumlamış ve nasıl nakletmiş? Burada bir mevzu var. Al kardeşim kaynağı araştır. Kaynağın karşısında diğer tarihçiler neler söylemiş? Bunu tetkik et ve neticeye kendi dünyanda var. Lütfen tuğla fabrikasından çıkmış tuğlalar gibi olma. Sen düşünebilen bir varlıksın. Allah Teala bize akletmeyi nasip etmedi mi? Yeri gelince İslam'ın bir hükmünden bile akletmeden nerelere gelmeyi düşünüyorsun da Mustafa Kemal olunca neden akletmiyorsun kardeşim? Aklet, düşün, taşın. Bunun bir vesilesi Put Adam kitabıdır. Sonuna kadar tavsiye ediyoruz. Bizim bu tavsiyelerimizin aleyhine de nice konuşmalar var. Yani bugünün mevzusu bu mu? Evet kardeşim, bugünün mevzusu bu. Çünkü bu ülkede yıkılamayan bir duvar var. Bunun çilesini çekenler mevzuya hakimdir. Geri kalanlar ellerinde telefonla veya Farklı bir mantıkla bu işin içerisine dahil oluyorlar. Dahil böyle olmaz arkadaş. Çık meydana, hakkı hakikati konuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değil miydi? Bir Müslüman bir haksızlık gördüğünde eliyle, eliyle olmazsa diliyle, hiç olmazsa kalbiyle buğz etsin. Bu da imanın en altıdır dememiş miydi? Biz bu peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti değil miyiz? Dedikten sonra tekrarlıyoruz. Video Yeni Akit YouTube kanalında yayınlanacak. İnşallah beğenerek ve paylaşarak destek olmanızı rica ediyoruz.